Ağam gelmiştir.
Vallahi ağam gelmiştir.
Hoş geldin sana ağam.
Ulan buna ne oldu?
Efendim siz zahmet etmeyin, yorulmayın diye ben.
Geri zekalı. Yürü lan!
Otobüsle 20 saatte mi gideceğiz? Niye uçakla gitmiyoruz Şehmuz?
Ya gınalı kuzum. Bak ben de isterim uçakla gitmek. Ama bizimkiler havaalanını kuşatmışlardı.
Otogarı da kuşatmışlardı o zaman.
Ya otobüsle Urfa'nın dışına ineceğiz. Sonra gizlice şehre sızacağız. Ben çocukluk arkadaşımla konuştum. Sen hiç merak etme, her şey tamam.
Ulan ben ne yiyeceğim şimdi?
Abi ben kızma vallahi farkında olmadan ya.
Zıkkım ye oğlum, zıkkım ye.
Abi.
Aklıma bir fikir geldi.
Ha bir aklım var yani.
Şu arka masadaki zengin çocuk var ya. Kaçıralım.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne kaçırması?
Abi bizde para yok. Onlarda para var. O yüzden dedim kaçıralım diye.
Oğlum bu zengin çocuklarının koruması, şoförü, bir sürü terane. Böyle kolay mı kaçırmak? Başımıza belaya alacak.
Yok yok. Sen tuvaletteyken ben duydum. Onların kaçmışlar. Kaçmışlar. Kimseleri yok. Yalnızlar yani.
Baştan söylesene oğlum şunu.
Ya çok pardon. Burada Titizel kuaför varmıştı. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ha, evet. Fahri'nin dükkanı.
Hı, nerede?
Sokağa inince sağa dön, hemen o sokak.
Tamam, tamam. Fahriye'nin dükkanıymış.
Oh, aa babacığım hiç kusura bakma. Yani hanımefendinin kahvesi 10 numara olmuş yani. Bunların kahvede bir kahve geliyor. Cılk su böyle yani hani pintilik, cimrilik böyle malzemeden kaçma gırla yani.
Lan Osman! Oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
Herhalde ya, şaka yapıyor ama babacığım çok cömert adamdır yani.
Ben bilirim Mahmut'u.
Bilirsiniz tabii yani. Sizin mazi biraz eskilerde tabii.
Öyle tabii. Ama sayende artık birbirimizi bulduk değil mi Mahmut?
Ha ya öyle oldu vallahi.
Ya sana çok teşekkür ederim Osman ya. Yani sen olmasan, yani önce mektubu, sonra beni bulmuşsun. Mahmut anlattı. Yıllar sonra birbirimizi buluştuk. Ya çok mutlu ettin bizi. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim yani sonuçta sevenleri kavuşturmak çok kutsal bir şeydir yani biz birileri gibi zalim değiliz sonuçta.
Osman.
Osman.
Yarenim.
Demek senin sayende ha?
Yok hayır benim hiçbir şeyden haberim yok ya ben bilmiyorum.
Ya yalan söyleme ya, yalan söyleme.
Yaren.
Öldürürüm seni.
Olmaz o şekilde olmaz.
Ya, geberteceğim seni be.
Yaren dur.
Ya baba bırak ya. Ya bir de benim elbisem ya.
Ne elbisesi canım, ne alakası var? Nereden senin oluyormuş?
Ya sen karışma. Osman öldüreceğim.
Oldu iyi günler.
Kaçma Osman kaçma. Ya sen geleceksin eve ya. Osman ya.
Delirmiş bu, bir şeyler yapsana Mahmut, koş.
Ya ne yapayım ya?
Ulan oğlum bulunana kadar bu evden kuş uçmayacak, anlaşıldı mı? Şemuzuma sahip çıkamadınız. Ulan emanete hıyanet ettiniz. Bunun hesabını vereceksiniz.
Kesin sesinizi, bağırmayın. Susun biraz, susun. Ezmen ağa, bu işler öyle silahla çözülmez.
Abi sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Ya benim oğlum kayıptır, kayıp kız kaçırmıştır.
Efendim aşka hürmet etsek aslında. Çocuklar birbirini sevmişler.
Altan.
Yok yani ben şiddete gerek kalmasa...
Ulan sen ne konuşuyorsun lan? Ulan sen ne konuşuyorsun? Oğlum buna suçun büyüğü sendedir. Gözüm üzerindedir ha. Ama hanımlara lafım yoktur tabii.
Ben o zaman Küçük Bey'e bir bakayım ki.
Ocakta yemeğim vardı, ben de gideyim.
Benim de odamda işim var.
Kesin lan! Geçin yerinize! Ula bu odadan kimse çıkmayacak oğlum bulunana kadar. Ha? Ula dua edin oğlum bulunsun. Dua edin oğlum bulunsun. Yoksa bu evden hepinizin cenazesi çıkar. Sizin hariç tabii. Halime.
De garson hesabı getiresin.
Bana bak. Ben arabayı almaya gidiyorum. Gözünü sakın çocuğun üzerinden ayırma.
Tamam abi, tamam.
Telefonunda da gözün olsun.
Ha.
Al bunu da al hadi. Heh. Hadi sağ olasın. Hadi Ayşem kalkak.
Lan! Lan! Kim söyledi lan? Yarene kuaföre gittim ha? Lan! Sabun! Kim söyledi lan?
Hepsi söyledi abi.
Lan terbiyesizler! Lan utanmıyorsunuz mu lan? Terbiyesiz adamlar! Çık açın! Yürü git lan! Terbiyesiz herifler ya! Allah Allah!
Ah.
Ne oldu acaba adama?
Ah.
Ayağını tutuyor.
Yardıma ihtiyacı var mı?
De gel sorak. De ne oldu size?
Çocuklar çok kötü bileğimi burktum. Şuraya kadar yardım edin de bir taksiye binip eve gideyim ha.
Ya hiç etmez miyik ya? Gel gel. Yüklen.
Şöyle.
De ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Ya kız kaçsana kaç. Ya bırak. Ya.
Allah'ım yarenim beni affetsin. Amin. O ne lan? Yarenim. Karıcığım.
Osman defol git.
Bak yarenim yani durum bildiğin gibi değil ki yani. Bir açsan da ben bir anlatsam.
Bu kapı sana açılmayacak Osman.
Yarenim böyle kapıları benim suratıma kapatamazsın. Kapalı kapılar ardında ne işler dönecek? Aç şu kapıyı.
Ya defol defol. Açmayacağım bu kapıyı. Defol git.
İyi be. İstenmediğim yerde durmam ben de. Gidiyorum.
Git.
Gidiyorum şu an.
Beni el aleme rezil etme Osman. Defol git.
Gidiyorum.
Git. Hadi ya git artık.
Tamam kesin gidiyorum şu an.
Gidecek misin artık? Git.
Gidiyorum, sesim uzaklaşıyor. Dış kapıyı da açayım. O nasıl da soğuk hava.
Git artık git.
Hadi o zaman gidiyorum ben. Bir şey diyeceğim bak bak ne oldu bugün? Bak bak çok komik bak aç bir bak.
Da vermezseniz kaçırırım dedim. E başka çare mi bıraktılar?
Vallahi helal olsun. İşte aşk bu.
Şehmuz, bizi kaçıran adama niye özelimizi anlatıyorsun?
Aa şimdi kaçırmak demeyelim buna. Buna misafirlik diyelim. Hem küçük hanım bu süreçte biz sizi çok güzel de ağırlayacağız burada.
Ne misafir etmesi, ne ağırlaması be? Düpedüz kaçırdınız işte bizi.
İşte kadının hırçını, tatlının tarçını durumu be.
Şehmuz saçmalama.
Yeni hat aldım. Sen ne yaptın? Öğrenebildin mi babasının numarasını?